Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bebek Barry oynayacağız. Bebek Barry değil ki, bu Barry sadece. Hadi gelin başlayalım o zaman videomuza. Ana ben çıkamıyorum. Beni bekle Kartal. Çok hızlıymış değil mi bu ya? Aç kapıyı.
Paraları almadın mı?
Şurada var. Alayım onu.
Ha, yirmi bir,
Hoppa hoppa hoppa.
yirmi dört, hoppa hoppa.
Oh, şurada da var. Hadi onu da alalım.
Evet.
Oh! Düşüyordum be senin yüzünden. Ha, şurada da var. Şuradaki butona basarak çıkmaya başlıyorum. Vay, düşüyordum az kalsın, hayır düşüyordum. Ay, bana, bana çok kötü, ben çok kötü olmuşum ya.
Müslüman.
Neden benim üstüm turuncu? Aha bak, sana getirdim. Tamir edeceğim seni.
Abla bekle.
Seni tamir edeceğim. Gel bakayım buraya. Tamir edeceğim seni. Gel.
Şuradaki para.
Aç. Oha, tek seferde kırıldı ya. Gel.
Bum.
Oha.
Aşırı sümük.
Sümüklü bebek. Osuruklu bebek diyorum ya. Lan butona bas, buton. Ben ben niye basıyorum lan butona?
Bunu yakala.
Sen öldün. Hayır hayır, beni beni yakalıyor. Lütfen ben burada bekleyeceğim. Seni görebiliyorum Kartal. Hayır. Tüh be. Ama baksın sen butona gir hadi. Hadi yürü.
Bastım. Bir tane de para kaldı orada.
Abi ne yaptın? Abi ne yaptın ya? Benimki osuruyor.
Benimki uzunmuyor.
Ama osurur şimdi seninki de. Koşarken osurmak nedir kardeşim?
Oğlum çok çok hızlı.
Hı. Geldin mi? Allah. Hadi yürü yürü yürü.
Hoppa.
Hoppa. Hadi. Şurada bir sürü para var, onları. Allah, ben de düştüm. Neyse ben iki dakikada hallederim işi. Zengin oldun değil mi?
Evet.
Hı.
Paraları almadın değil mi?
Ya ben yine düştüm. Beni beklesene. Anam sen de düştün benim için. Hoppa, bu sefer de sen oldun.
Bekle lütfen.
Ya zaten ben hiç beceremiyorum geçmeyi. Bu bölümü neden geçemedik ya? Bal gibi de gelmiştik oraya. Bu sefer ben çok dikkatli olacağım. Bir yerden geçemiyorum ama ne? Bak bak bak.
Allah.
Çekme şimdi.
Bekle.
Abla yapsana. Benim için.
Tamam.
Dur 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 dur. Sen parayı almamışsın.
Oh, of, çıktı. Gel oynayalım. Ay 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 düşüyorum, sıkıştım. Lan, lan ben neden sıkıştım? Çık hadi yürü. Ay. Soğukladı bir ya. Beni bekle. Çok dikkatli geçeceğim.
Şu, şurada bir bekliyorum seni.
Tamam, şuradan paraları alayım, zengin olayım ilk önce. O kırk lira liram olduğunda cips alabilirim.
Benim elli beş. Nerede cips?
Gel gel çıkalım.
Biz çalmıştık zaten.
Allah.
<laughs>
Aman erkekler tuvaletine geldim. Ayıp ayıp. Bak şurada para var. Onlara da zengin olalım. Bakalım muslukların içinde para unutmuşlar mı? Ya tuvaletlere bakalım. Belki para vardır tuvalet. Aa bak şurada bir tane var ama osuruklu biraz. Uzaktan aldım. Şurada küreği de alalım. Bak seni döveceğim bu kürekle. Al sana götüne vurdum. Götüne vurdum. Gel bakayım buraya. Bu senin osuruğun mu? Hadi kas kas kas. Hadi kas kas kas. Hadi kas kas kas. Hadi kas kas kas. Beni bekle oğlum. Beni bekle oğlum. Beni bekle oğlum. Geldim. Şimdi.
Dolanıyor.
Hop. Hop. Eyvah. Benim yüzümden öldün.
E evet.
Bu nasıl bir hapishaneymiş ya. Neyse ben dans edeyim burada. Hoppa. Hadi gel gidelim.
Geldim hemen.
Şuradan da paramızı alalım. Zengin olalım. elli sekiz T L'm var benim.
Be benim altmış yedi.
Artık bir cips bir de çikolata alabilirim.
Onu biz çaldık onları.
Oo, altmış bir oldu. O kırıldı.
altmış iki, yetmiş.
Hop kırıldı. Tamam. Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Allah.
Şunların arkasında bir sürü para var. Onları da alacağım hemen. Zengin oldum. yetmiş T L'm oldu.
Benim yetmiş üç.
Tövbe estağfurullah. Gitti tamam. Ha bak şurada para var. Onu almak istiyorum. Heh.
Uh. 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 A, o. Bak.
Senin telefon kasıyor. Biraz sıcak ya, ondan mı kasıyor? Sen çok şişkosun, ondan çıkmıyorsun herhalde.
Hmm.
Yo ben şişkoyum. <laughs> Ah! Çıktım. Hı.
Böyle osurukla.
Osuruklu. O daha şişko.
Şişko.
Aa bak şurada bak. Al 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 çabuk çabuk sonra geri gir.
Uy nasıl oldu ya? Ha, gel gidelim. Burada para var mı? Yok kardeşim. <gasps> Çabuk ol. Gel. Bakın burada ne var mı? Burada bir tane kılıç var. Vay vay vay.
yüz sekiz para var.
Gel gidelim.
yüz sekiz.
Bitti. Tamam, çıktım yukarı. Gel bakayım. Burada da bu biri. Aa, spamlamış buraya. Aa, bak, ortada para var burada. Şuradan geçireceğim ve tamam, ben de öldüm.
Ya ben ne yaptım ya?
Adam, adam kafasına bir şey sıkışmış ama ben anlayamadım. Hayır abi beni yakalama yakalama, ben özür dilerim ben. Tamam. Lan zor. Evet estağfurullah, ne oldu ya demin?
Hı.
Gel çabuk ol. Gel çabuk ol. No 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 no.
Niye?
A aşağıda lan.
Var mıydı?
Ah ah şurada var bir tane.
Ne diyorsun?
Çekil ben aldım.
yüz otuz para var.
Benim yüz param var. Bununla ne yapabilirim Kartal sence?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Asansör!
Ne diyor?
Çabuk çabuk. Hadi. Bir. İki, üç.
iki, üç, üç. <laughs> Aşağıda kaldım.
Anam. <laughs>
Aşağıda kaldım.
Ama içinde bir ürün vardı, bilmem ne vardı.
Ben de aş aşağıda mı kaldım? Sen neden böyle duruyorsun o zaman?
Evet. <laughs>
Geldik yukarı. Enerji içeceği. Bak şu köşede para var, onu da alayım. Enerji içeceği canım çok çekti.
Yani muhasebe çiçeği diyorsun.
Evet. Para.
<laughs>
Çok eğlenceli kardeşim, hadi gel.
Hop.
Önden gidiyorum ben. Seni bekleyeceğim.
Aa. Ha.
Başımı kaşıdım zaten. Hoppa.
Hop. Hoppa. O tıkıldım.
Hoppa. Hoppa.
Hoppa.
Hayır.
Hoppa. Bekleyeceğim.
Enerji.
Ben, ben de öldüm.
Wow, yaşasın.
Allahu Ekber.
Çok eğlenceli. Ama gerçek hayat yapsak ayağımız kırılmıştı bile.
Evet. Bazı insanlar Roblox suyun içinde oynuyorlar.
Hmm.
Evet baba.
Baba.
Ya yardım et.
Wow. Oo.
Oturuklu.
Osuruklu değilim ben. Yerikliyim. Gaz çıkardım. Şimdi sana gaz çıkaracaksın. <gasps> Wow wow wow.
yüz elli bir. Param var.
Evet.
elli bir, elli iki,
elli üç, elli dört, elli beş. elli beş olmadı. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki. <laughs> Çok beceriksizim ya.
Akşam geliyor, sabah çıkıyor.
yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş. Oo. Lan benim kafama neden geliyorsun be? İğrenç. Çık çık yukarı çık. Poponda kaldım ya. Aa bak para.
Parayı. yüz elli yedi ki. Param.
O para.
O paracık.
Ha? Merdiven getir oraya. Ama zombi gibi yürüyorsun. Hı? Ben de merdiven getirdim. Merhaba, ben zombiyim.
Ne yapıyorsun ya?
Beni bekle lan. Ya beni bekle.
Tamam, burada bekliyorum canım.
Okay.
Bye. Bye.
Hoppa. Çıktım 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 ve geldim.
Bye.
Sakın aşağı atlama.
Ben aşağı atladım.
Wow, anam düştüm. Zıplayınca daha güzel oluyor.
Aa, abla beni bekle.
Tamam. Oo bak para var. Aa yerde düşüyorum. Şurada para varmış. Şimdi tırmanacağım ben sonra orada bekleyeceğim. Burada bir sürü para var. Zengin olacağım.
Ya yardım et bakalım.
Tamam.
yüz kırk bir benim yüz altmış yedi.
Tamam. Öyleymiş. Şuradan bug'ını buldum.
Bak. Bak şurada. Ne var? Bir. Artık. Hadi beni.
Yürü yürü. Ne yapacak çok işimiz var.
Evet. Buradan kaçacağız.
Aa, Bak gördün mü şurada ileride para var, onları ben alacağım, zengin olacağım.
Kaç.
Ama ben de aldım.
Hoppa.
Hop. Takılmış.
İleride yine para var. Hı. Hop. Hop.
Hop.
Hop. Tamam. Gel bakayım buraya. Lan ben neden düşmüyorum buradan? Baksana uçuyorum resmen. Gel. Baksana uçuyorum. Neden uçuyorum peki ben? Görünmez cam falan mı koydular acaba? Uçuyorum resmen baksana. Sen de uçuyorsun. Ben uçuyorum.
Hop.
Daha iyi yapabilirlermiş ama yine de kolaylık olmuş. Bir tanesi kapandı. Tamamdır. İn aşağıya. Tamam. Başka nerede var?
Şurada var. Para mı?
Hayır. Şu tekerlek mi? Tekerlek benzer şeyler. Benimkisi daha bitmedi Kartal.
Benim bitti ki.
Tamam ama beni bekle, tamam mı?
Benim en son zorlaştığım yerde.
En zorlandığın yer burası mı?
Yok orası.
Ben de geliyorum şimdi. Ben minik olduğum için zor gelmez. Miniyim ben, çok miniyim. Saçlarım var. Çok gür.
Oo.
Para mı var?
Evet.
Biz aç gözlüyüz. Neresi zor, zorluyordu seni?
Bak bu, bu çok basit.
Tamam beni bekliyor o zaman basitse.
Bak.
Oo, burada para var.
Bak en zorlaştığım yer bura.
Hmm, zorlandığın yer bura. Yani geliyor.
Hı.
Ben zorlanmıyorum. Hadi yürü.
Hadi yürü hop hop. Ya öldü.
Direkt öldün sen değil mi?
Evet öldüm bak.
Ben de öldüm şimdi, gördün mü? Hoppa.
Hoppa. Öldüm yine ya.
Çok zorlandık biz bu bölümde.
Evet.
Ah. Biraz stres oldum ki.
Çok zor. Hop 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 hop.
Yap, oluyor oluyor, tamam yapıyorum.
Hop hop hop
Son bölüme geldim ve tamam. Oh be. Çok rahatladım.
hop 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 ve hop.
Yay.
Bak burada ben havaya uçacağım.
Evet hadi. Uçuyorum. Anam ne oluyor?
Zıplamadan uçuyoruz. Hop. Basket.
Sen basket attım, ben atamadım. Gel gidelim.
Wow.
Burası da savaşacak mıyız yalnız biz şimdi burada?
Evet burada.
Yemek savaşı, iğrenç. Ni Nimete saygı duyulur.
<laughs>
Nimetle savaş yapılmaz. Ben bununla savaşmam. <laughs> Şaka şaka, her şey içinde var.
Oo,
Olamaz. Abi beni yakaladı.
Hmm.
Hayır abi ya, ne yaptın ya? Al sana, al sana, al sana. Hayır. Masaya çıkınca oluyor.
Ablamı.
Heh, benimki de öldü. E bende iki tane var. Bir tane var bende.
Ben bir tane var. Şu anda
Gel gidelim.
ablamı vuruyoruz şu an. Ve burası benim en sevdiğim yer.
Kayacağım. Oo, çok eğlenceli ama kafam acıdı sanki ya. Kafamda bir acı var. Ana.
Sonra abla yardım. Abla be biz bu bölümü bitireceğiz.
İnşallah, bak burada çıkış var. Gel gel çabuk gel.
Beklesin Jack. Jack. Yo yo yo.
Çabuk gel.
Lazer.
Hayır.
Lazer.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Evet evet ölmeyeceğim ve tamam.
Çabuk çabuk.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, tamam. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Ölmeyeceğim.
Alamıyorum kendimi.
Öleceğim, öleceğim, ben ölmeyeceğim.
Sonunda. Ah, şuradan paramı da alayım. Nerede kaldım be çocuk?
Hop. Aldım paramı.
Ben de aldım. Hadi yukarı çıkalım.
Para burada var bir tane. Bu, burada da var.
Bir tane yeter.
Evet. Ben burada çok zorlanmıştım.
Hı.
Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ha biliyorum. Hep düşmüş.
Düştüm, yardım et.
<laughs>
<laughs>
Wow. Bekleyeceğim seni.
Hı.
Sultan abla. Sultan abla bulalım. Baksana.
Kardeşim beni bekle.
Beni bekleseydin ya. Ne yapıyorsun?
Evet.
Beni bekle burada.
Ben burada
Son kez deneyeceğim.
son kez aynen. Şansım da bitiyormuş.
<laughs> Hadi. <laughs> Lan bir şatası.
Bak, çok böyle çok basılı tut.
Arkadaşlar beni görseniz. Neden?
Neden?
Ya sabırla.
Arkadaş. Dans edeyim ben burada.
Yay. Oh.
Baka baka e e.
Lan ne yapıyorsun sen? Vaka vaka değil ki bu.
Ben de ben. Baka baka e e. Sen de ben de bakayım. Baka baka e. Ben de.
Lan senin yüzünden yapamıyorum ya. Düşeceğim şimdi.
Sen de ben de e e sen.
<laughs>
Baka baka e e. Sen ben de yapardım.
Baba bak. Sonuncu. Yapıyorum, evet yapıyorum.
Yaptı. Aferin sana dur.
Uçuyorum. <laughs>
Uçuyorum.
Samina mina. Ee, vaka vaka. Ee. Aldım paramı. Hadi başlayalım.
Para nerede?
Ben aldım paramı. Abla ne yapıyorsun? Hep para patlayacak şimdi. <laughs> Patladı. <laughs> Evet patladı. Neredesin? Sen hala öldüremedin mi? Etrafta şeyler var. Öldün sen.
Abla ya yardım et.
Okey.
Bana yardım et. Lütfen.
Okey. Okey, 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 okey.
Sen, sen de çabuk yapabildin.
Beni patladı.
<laughs>
Öldürme beni. Öldürme beni. Gidelim.
A- abla ben de parayı almadım.
Tamam, şurada da para var. Onu da ben aldım.
Ben de alayım hemen.
Evet, koş koş koş. Bak yanında duruyorum. Gördün mü? O para benim. O para benim. Gel gidelim.
Bak.
Vuruş. Arabayı sür.
<laughs>
Aa bak şurada var.
Ben gideyim. Hadi.
Aa. Beni bekle.
Uuu, gidiyorum.
Keşke birlikte gitseydik. Sıfırla karakterini. Reset at, ben de atacağım.
Ama
Ana nasıl oldu o iş? Ha, ben de geldim. Aa nasıl oldu o iş? Ya.
beni ittirdin.
Olmuyor, olmuyor oğlum, olmuyor, olmuyor. Oo.
Oh. Ooh, oh my. Get back.
Break.
Helikopter, helikopter.
Hayır sen, sakın bensiz gitme.
Helikopter.
Ya sakın.
<laughs> Dur.
Ya.
Tamam tamam.
Hı. Başlayacağım.
Helikopter, helikopter geldim geldim. Ama binmeyeceğim, seni bekleyeceğim. <laughs>
Neden ben? Neden ben yaşıyorum? Sırf küçük olduğum için oluyor.
Uç, uçuyorum, uçuyorum.
Sırf Roblox karakterim küçük olduğu için böyle oluyor. Roblox bana cezalandırdı.
Uçuyorum, uçuyorum bak.
Roblox bana çarptı bir tane. <laughs>
Uçuyorum, uçuyorum bak.
Roblox'tan bana nazar değmiş. <laughs>
Hop.
Bacağım kırıldı, ondan olmuyor herhalde. Allah. Ay bu sefer oldu.
Artık benim bacağım da kırıldı ya. Helikopterde binmek çok eğlenceli.
Hoppa.
Please.
Hoppa hoppa hoppa. İşte tamam.
Uber.
Umarım helikopter yoldur.
<laughs>
Tamam. Lan sen beni helikopter. Nasıl kalkıyor lan bu? <laughs> Oğlum nasıl süreceğim ben bunu? Lan kendiliğinden mi gidiyor bu? Lan ne oldu böyle? Anam polis olduk lan. Ya ben mimar olacaktım. Neden polis oldum ki, seni öldüreceğim. Biz polis olmayacağız çünkü.
Abla bunu alsana.
Polis olduk. Satın al. Hayır teşekkürler. Bakayım burada neler var. Ölüm gün. Süper hız aldım ben. Selamünaleyküm.
Abla ben alacağım.
Enerji içeceğinden daha hızlı oldu. Süper atlama.
Ama lükse atlamayı.
Wow. Düşük yer çekimi. Bunu da alacağım ben. Wow. Kardeşim nereye gittin böyle?
Polis oldum. Yeni bu.
Bak yukarıda bir şeyler var. Oraya gideceğim ben. Hayır düşüyorum. Wow. Yandım gitti. Wow.
Oh, oh. Abla gelsene be. Abla bir tane açılmış.
Gelemem.
Abla hapishane açılmış.
Açılmış mı? Nasıl açılmış?
Evet bak.
Valla ben de geleceğim şimdi. Aa, ne yapıyorsun?
Çıkmıyorum.
Çıkma sakın ha.
Evet.
Bakayım hapishaneye. Nasıl kalsın hapishane tişörtüyle geliyordu.
Süperiz.
Aa! Hemen hemen geliyorum gerçekten. Vay vay vay, merhaba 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 merhaba.
Bak açılmış.
Vay hapishane açık. Wow. Bizi görüyor olabilirler mi? Wow, uçuyorum uçuyorum wow.
Yoklar ki.
Uçuyorum. Vay görebiliyorum. Aa bak şurada para var. <laughs> Aldım ben. Wow, uçuyorum.
Hı.
Evet arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar bugün parkur yapıyoruz. Evet arkadaşlar biz uçuyoruz. Biz bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar. Uuu, aşağı gidiyoruz arkadaşlar.
Uçuyoruz.
Parkur yapmamıza gerek yok.
<laughs>
Öldürsek yeter. Uuu.
Ne yapacağız?
Kartal videoyu şurada sonlandıralım mı? Allah düşürdüm ben de. Gel. Hmm. Psikopat. Psikopat. Rak kak rak kak rak rak. Ya se psikopat.
Kalk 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 kalk. Psikopat şarkısını bilen var mı? Şarkı bak bizim için.
Ya, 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 ya,
Ya da burada sonlandırmayayım bence, ben öleyim. Bence hapishaneden kaçanların yanında şey yapalım. Videoyu sonlandıralım.
güzelmiş.
Gel bakalım. Hadi. Artık videoyu sonlandırabiliriz. Dans çıkartalım. Hemen videoyu sonlandıralım. Dans. Ana. Dur. Ana ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Ah, nasıl?
Hı. Hadi, hadi başlayalım. Artık bitirelim videomuzu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Ve.